Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Musul ve Kerkük tehlikede, Türk ordusuna müdahale hakkı doğabilir. Değerli izleyenler, Irak'ta yaşanan siyasi belirsizlik yeni bir krizi tetikledi ve sokaklar savaş alanına döndü. Mukteda Es-Sadr'ın açıklamaları ile tırmanan gerilim, kamu kurumları ile birlikte İran destekli yapıları hedef alan saldırılara dönüştü. Iraklı milletvekili ve Irak Türkmen Cephesi'nin eski başkanı Erşat Salihi, yaptığı açıklamada olan bitenleri Irak'ı bölme provası olarak nitelendirdi. Bağdat'ta olayları yerinde gözlemlediğini aktaran Salihi 2014 faciasını hatırlatarak, Kerkük ve Musul'da mutlak manada Türkmen gücü kurulmalı, Türkiye ve Türk ordusu Irak'ın toprak bütünlüğü, istikrarı açısından tüm Kürt, Arap ve Türkmenlerin güven kaynağıdır, ifadelerini kullandı. Irak'taki çatışmalar, iç savaş ve bölünme tehlikesi imzalanan 1926-1946 antlaşmalarını yeniden gündeme getirdi. Misak-ı milli sınırları içinde kalan Kerkük ve Musul, toprak bütünlüğünün sağlanması şartıyla terk edilmişti. 1926 yılında imzalanan Ankara Antlaşması, Irak'ta karışıklığın devam etmesi halinde Türkiye'nin Musul ve Kerkük'e askeri müdahale etme hakkı veriyor. 1946 yılında imzalanan İstanbul Antlaşması da bölünme ya da bölgenin illegal örgütlerin kontrolüne geçmesi Türkiye'nin haklarını gündeme getiriyor.